Oğlum. Hayır oğlum. Kuzum. Hadi oğlum ileri ileri ileri. Hadi pis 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 pis. Allah şükür. Merhaba, merhaba kıymetli takipçilerim, merhaba. Hayırlı günler, hayırlı günler canlarım benim. Vallahi bugün pazara gittim. Böyle Tarsus yaprağı gelmiş bir güzel. Basmalık aldım. Salatalık aldım, minik minikti. Minnacık minnacık bakın canlarım. Turşu yapacağım bunu da. Bunu da kışlık basacağım. Birazını düzelttim fazla şey olmasın diye vakit kaybı. Kışlıktan bir uçtan başlayak canlarım. İş bitmiyor, iş bitmiyor. Böyle canlarım, tuzumu hazırlamamışım. Nasılsınız bir tanelerim? İnşallah iyisinizdir. Hayır hayır buraya olmaz. Hayır. Yok. Hadi bu tarafa. Bu taraf. Al hadi git. Git oğlum bak bak tel, orayı kapattın kapattın. Ayıp oluyor vallahi, kızıyorum gibi oluyor ama ne yapabilirim? Hayır vallahi yardım etmiyorsunuz, anca engel oluyorsunuz. Rezil edeceklerini biliyordum. Tekim. Şimdi canlarım böyle sapma kesmiyoruz. Sadece şu uzun, biraz uzun yerlerini hemencik gösteriyorum. Tuz koyuyoruz yaprak yerine. Böyle hızlıca basmaya başlıyorum. Allah'ım hayırla, uğurla, güzel, iyi günlerde yemeği nasip etsin cümlemize inşallah canlarım bir tanelerim. Hayır size göre bir şey yok. Size mama döktüm. Bak oraya, oraya gider misin? Bak bak, bak bak şey kötü kötü insan olacağım ben. Kötü insan edeceksiniz. Azıcık yardım eder insan annesine, destek olur, köstek olmaz. Az bir şey tuz sapının dibine böyle böyle basacağım kuzularım. Ben o, şunlar biraz vakit harcıyorum. Düzdüklerimden. Anneciğim de yardım etti aşağıda biraz. Götürme diyor, ben diyor burada düzeyim hepsini diyor. Canım benim. Böyle tuzları. Hayır Tommy. Hayır Tommy. Git oğlum git. Vallahi telefonumu düşüreceksiniz siz.
Hemen diplerine az bir şey tuz koyuyorum. Seriden yapıyorum bir tanelerim. Bayağı da çok oldu. üç kilo aldım. Bidonum gözüküyor mu? Şöyle koyayım bidonumu. Böyle böyle. Şöyle onarlı, on beşli, artık elinize ne gelirse canlarım. Ben orijinal salamurayı seviyorum. Buzluğa da konunca çok güzel oluyor ama kırılıyor canlarım. Derin dondurucu olsa düz düz koyarsın. Normal buzdolabın buzluğuna koyunca başka bir şeyler koyduğun zaman değdi mi kırılıyor yapraklar. Böyle bugün pazara gittim. Geldim, şimdi geldim. Acil hemen biraz düzelttim yaprakları. Anneciğim de yardım etti. Fazla gelirse onu da sarma yaparım artık. Taze sarma daha güzel. Taze mi seversiniz, salamura mı? Herhalde herkes taze sever gibime geliyor. Tommy yardım edeceğim bana aşkım. Keşke yardım etseniz anneye. Böyle yapraklarını durması gerekiyor canlarım. Bunun tazeliğini koruması için. Bu yaprak iki sene hiçbir şey olmadan dayanır. Yeter ki bu sapları dursun. Bak sen bak, ayağımı yiyecek ayağımı. Tek olunca zor oluyor canlarım. Kız kardeşim de dedim üzülüyormuş orada. Ah canım kız kardeşim olsa gelir bana yardım. Nasıl üzülüyorum diyor. Bir tanem benim. Üzülüyorum diyor, yardım edemiyorum diye diyor. Maşallah maşallah aşklarım sıra. Oğlum vallahi size göre bir şey değil. Kuzularım kuzularım. Küçük yavru. Hayır. Hayır. Pis, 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 pis. Bak bak oraya mama koydum. Mama koydum. Gidin mama yiyin. Güzel çekiyor mu acaba canlarım ya? Dün biraz karanlık çekmiş. Çok üzüldüm.
Bakın nasıl gitti, yiyiverdi hemen o kadar yaprak. Bir tepsi yaprak kayboldu. Bunu kaldırayım. İkinci. Ay ay ay. Heh. Oğlum. Onlar annesini izlemese yapamazlar. Durmuyor. Çok yoruluyorsun diyorlar. Allah'ım razı olsun canlarım takipçilerim. Vallahi görünen yüzü bu. Ay demeyeyim diyorum şu vallahi de ama işte dil alışkanlığı. Görünen yüzü bu canlarım. Daha akşama kadar hiç oturmuyorum. Ne zaman oturuyorum? İşler bitiyor. Videoyu yayınlıyorum. Bulaşıktı, yemekti onların veriyorum. Video yayınlanıyor yedi sekiz gibi. Çayımı alıp oturuyorum. Sizin o güzel yorumlarınız beni öyle dinlendiriyor. Elimde telefon. Bakarken bakarken elimden telefon düşüyor. Yıldızcığım. Yıldız çiçeğim. Yıldız çiçeğim çok gülüyor bana. Diyorum ki elimde telefondan düşüyor. Uykum yatağa gitme vaktimin geldiğini anlıyorum diyorum. Selam olsun canım yıldız çiçeğim. Salman Çiftliği. Kanalları var ya, bilirsiniz canlarımı. Telefon düşüyor elimden diyorum, sen bizi çok güldürüyorsun diyor. Ben de diyorum ki yüzünüzde ufacık bir gülümseme oluşturuyor biliyorsam ne mutlu bana. Amacım o. Birazcık sohbet, birazcık iş güç. Vallahi ben sizle konuşurken kalın ince koyuyorum vallahi onlu yirmili. O sevgiyle çok güzel olur. Sizin güzel enerjileriniz gelir oradan, mis gibi olur bunlar. Mis mis. Ha. Basıyorum vallahi. Aslında ölçülü almak gerekiyor hele de. Ben kural yok ya aman. Sevmiyorum kuralı. Açılıyorlar. Maşallah bir taze bir taze. Tarsus yaprağı dedi amca. Satan. Tarsus'tan yeni getirmiş. Pazarın sonu, pazar bitiyor ama. Aslında yaprak yirmiden yirmi beşten aşağı yok. on sekize saydı. üç kilo ver elli vereyim dedim. iki üç milyon için <laughs> azıcık eksik ver. Amca dedi boşa gitmesin, bir dolup yarım kalırsa bozulur dedim. Al diyor, bu da benden olsun dedi. Şöyle bir tutam da öyle koydu. Allah razı olsun.
Sapları bunları koruyor. Sapını kesip koyarsanız bozulur, yumuşama yapar. Saplarının dibinden çürüme yapar. Biraz da vallahi şöyle düz koyacağım. Çok yer kaplıyor. Böyle aralarına tuz atacağım. Böyle de çok yapardı annem. Biraz koyup üstüne tuz. Biraz koyup üstüne tuz. Bitmez yoksa bu. Bence var ya, ben iskemleme alayım canlarım, belim battı böyle. Şöyle iskemleme alırsam daha iyi olacak gibime geliyor. Görünüyordur umarım. Çünkü kuvvetimi alamıyorum yerde bastırmak için. Şimdi suyunu koyarım, tuzlu suyunu var ya canlarım. Bu sıcakta bizim ama çok güzel yani. Bir haftadır hava müthiş, gene bulanık, harika. Yoksa şu an kafama güneş gelirdi. Yok orada bir şey canım kuzum. Bu kadar meraklı neden oluyorsunuz? Böyle tuzumu ata ata. Geçen sene sekiz liradan aldım yaprağı. on liraydı hep. sekiz liraya. Bu sene yirmi lira. Ben gene de şimdi on sekiz aldım. Gene başka şeye göre uygun.
Şimdi bunları böyle ben az kaldı. Bir iki daha basacağım. Şimdi durmuyordum. Fatoş durmuyordu. Canlarım acaba diyorum yüzüm kayıp mı oluyor? Şöyle geri aşağı oturacağım. Ah, böyle minik minik canlarım salatalık seçtim. Minik minik. Böyle yıkadım bunları. Mis gibi kurudu. Saplarını hiçbir şekilde kesmiyoruz. Bunların olması çok iyi. Salatalık hiç yumuşamaz. Delik açmıyoruz. Kıtır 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 olacak. Böyle güzel güzel yerleştiriyorum. İnşallah e, bidon boş kalmaz. üç kilo aldım bunu da. üç kilo dolduruyor diye hatırlıyorum ama işte heyecandan unutuyorum. Şöyle sarımsaklarım var. Bir de bıçak koymuştum ben. Bıçak, bıçak, bıçak. Bıçağım nereye gitti? Ay. Şimdi çıkar bir yerden. Ha, çıktı. Sarımsaklarımı dört diş sarımsak koyuyorum. Çünkü oğlum aşırı sarımsaklı sevmiyor bunu. Dört dişi zaten iri ya. Onları minik minik böyle ufalttım. Bu buna çok güzel yeter. Bunu yemelik yapıyorum hemen canlarım, şöyle olsun. Şimdi bu burada durur ya, yarın altın sarısı olur sıcaktan. Gölge var güzel de gene de tabii hava sıcak. Ne kadar şu büyükleri koymayayım, herhalde artacak. Küçükleri koyayım. Salatalığı üç kilo onu aldım. Hatta bir lirada verdi adam geri. Ucuzlamış yani salatalık. Hatta bir liraya da vardı kenarda iriler de. Cacıklık, doğramalık da ben turşu yapacağım diye bak minik minik. Yiyeyim mi bunu? Yaprağımın yırtıklarından bak seçtim güzel. Hazırladım. Üstüne koyacağım, yukarı çıkıp şey olmayacak.
Bu da çok büyük. Şöyle kesmem de boş kalmasın üstü. Heh. Şimdi her şey oturduğum yerde canlarım vallahi. Hani annelerimiz bize derdi, ortaya otururdu. Onu getir, bunu getir. Tabii çok çocuğun faydaları. Bizde bir tanecik bir oğluş var. Böyle suyumu alıyorum. Acaba bu çok mu? Sirkesini koyacağım da biraz şey yapmayayım. Araya gitmesin sirkem. Biraz az yapayım. Hı. Sirkem daha yanımda. Hazırladım canlarım. Kalkıp kalkıp oturmayayım dedim. Yer ya burası. Şöyle göz kararı. Ben hiç ölçmem. Ayarını bilirim. Yıllardır el alışmış. Bazen e, soran oluyor, hiç hayatında anlatmamışsın diyorlar. Evet doğru, hiç anlatmadım. elli beş yaşındayım canlarım ben. Bir tanecik oğlum var. Olmadı yani, bizim on sene çocuğum olmadı. Tedaviydi, şuydu buydu o zamanlar. Bir tane oğlumuz oldu işte on sene sonra. O da işte üniversiteye hazırlanıyor. Bir iki kazandı, beğenmedi, geri bıraktı. Ne bileyim vallahi işte. Duymasın diye korkuyorum söylemeye. <laughs> Umarım seyretmez burasını. Sinirlenir. Göz kararı. Her şey göz kararı. Güzel, bitti bunun işi. Kuzularım. Döküyorum. on beş sene e, canlarım ben, beyim çok hasta olmuştu benim. Böbrekleri alındı yani, böbreğinin biri, diğeri yarım. Ama Allah'a şükür diyalize falan girmeden idare ediyor hayatını. O kocamın hasta olduğu dönemlerde ben dikiş öğrenmiştim gençken. Dikiş kursuna gitmiştim. on beş yirmi seneye yakın terzilik yaptım. Yani kendimizi idame ettirdik. Çünkü burası daha çok yoksulken diğer taraflara göre olduğu için başka yerlerde hani o zamanın behrini diyelim, şimdi parasını hatırlamıyorum. Şu an mesela yüze dikiyorlarsa ben yirmiye otuza dikiyordum. Çünkü zaten yoksul bir semtti. Hani hiçbir şeyimiz olmadı ama çok şükür en azından kimseye muhtaç olmadık. Değerli takipçimin biri demişti, benim de dikkatimi çekti. Neden dedi hiç kendinizden bahsetmediniz, bir hayatınızdan.
Öyle işte. Sonra bıraktım rahatsızlığımdan dolayı. Zaten konfeksiyonlar çoğaldı. Kimse tek tük diktirme stresi çok büyüktü. Allah şefaat senden ya Resulallah. Evet. Gölge git, güneş gitti canlar. Bu, bu saat çok iyi bizim çekim için. Ama işte yemek falan olmadığında çok geç oluyor. Acıkıyorlar. Bugün gene de idareten sütlaç yedi annem, şey yaptı. Acıkmadılar. Canlarım cami aslında çok uzak. Yani nasıl diyeyim? üç yüz metre falan vardır ama mübarek okundu mu vallahi burada gibi oluyor. Çok güzel sesi geliyor. Benim sesim şuradan duyuramıyorum ama maşallah barekallah. Ses çok güzel geliyor.
Of ayağım. Maşallah canlarım, daha burada bir sarmalık var. Aslında biraz inebilir bu. La ilahe illallah, hak birsin Muhammed Resulullah. Yurt dışındaki takipçilerimize selam olsun canlarım, duymuyoruz diyor. Çok güzel isabet oldu. Biraz bekledim bugün hani serinlik çöksün diye. Beğenirler umarım. Duymuyoruz diyor. Çok teşekkür ederiz diyorlar. Bugün de çok güzel denk geldi baştan sona. Gölgeyi bekleyince tam ezana denk geliyor. Böyle işte. Bunu da yaptım. Şimdi buna da tuzlu suyunu katacağım. Biraz daha bastırabilirim. Şöyle, çünkü birazcık ayakta bastırmam gerekecek. Biraz tuz atayım. Epeydir daldım.
Beğendiniz mi canlarım ya? Yazın. Valla bugün de böyle değişik oldu. Yaprak aldım, salatalık aldım. Değerlendir. Aslında e, şey istedik. Oğlum dedi, anne dedi patlıcan al, baba anmış yap dedi. Patlıcanı da aldım, hazırladım her şeyi de. Yarın yaparım artık onu da. Çünkü bunu halletmem gerekirdi. Bu sıcakta e, yapraklar hemen sararır. Böyle canlarım bir tanelerim ya. Buna şimdi biraz tuzlu su hazırlayıp dökeceğim canlarım benim. Şöyle telefonumu alayım. Bakayım. Tamam. Bayağı olmuş, fazla olmuş. Böyle canlarım bugün yaprağımı bastım, turşumu yaptım. Daha yaprağım var. Sere, sararım herhalde onu da. Biraz daha bastırırım şimdi ben. Bir tuzlu su dökeceğim. Bir tanelerim böyle bugünlük böyle canlarım benim. Hepinizi seviyorum canlarım. Yeni görenler olursa kanalıma abone olursa çok mutlu olurum. İzlenmelerim birazcık sonuna kadar olursa beğenirseniz eski videolara da bakabilirsiniz. Çünkü izlenmelerim düşük geliyor. Hiçbir şekilde yani kanal açılmadı. YouTube daha kanalımı açmadı. Ama aralarda reklam çıkıyor. Bu da size güveniyorum yani demek istiyor. Ben kendimce yorumluyorum böyle. Size artık güveniyorum. Devam edin. Çünkü reklam çıkıyor ama o reklamın benimle bir ilgisi yok yani YouTube'a faydalı. Çünkü benim kanalım daha açılmadı canlarım. Şimdi şuraya çay koysaydım güzel olmaz mıydı? Bir tanelerim şöyle karşılıklı içseydik. Biri çaydanlığı getirse, şey yapsa, on kere indim inanır mısınız bunları getirirken? Böyle işte bir tanelerim. Hepinizi seviyorum canlarım. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın canlarım bir tanelerim. Görüşürüz.